Evet, herkese selamlar. İkinci üniteye devam ediyoruz. Hocam buyurunuz, söz sizde.
Evet arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'mızı Osmanlı olarak bitirmiş bulunmaktayız. Osmanlı Dünya Savaşı'ndaki cepheleri anlattık. Şimdi Osmanlı Dünya Savaşı'nı bitirdi. Neyle bitirdi? Mondros Ateşkes Antlaşması ile bitirdi. Şöyle söyleyeyim size, Ateşkes Antlaşması nedir? Barış Antlaşması nedir? Kısaca özetleyeyim sizler için arkadaşlar. Ateşkes Antlaşması, savaş devam ederken karşı gruplar bir araya gelirler. Barış anlaşmalarının şartlarını belirlemeye çalışırlar. Tamam, savaşı kısa süreli bir ara veriyoruz. Eğer anlaşamazsak savaşmaya devam edeceğiz. Ateşkes budur. Osmanlı Devleti Bir Dünya Savaşı'nda o şartları görüşmek için bir araya geliyor. İşte bu Mondros Ateşkesi'dir ve savaşa ara veriyorlar. Eğer nihai bir anlaşma, barış anlaşması imzalanmazsa bu savaş devam eder. O anlaşma imzalanıncaya kadar savaş devam eder. O anlaşma imzalanınca artık savaş komple bitmiş olur. Ateşkes Antlaşması bu şekilde, barış anlaşması ise nihai aşamadır, son aşamasıdır diyoruz. Kurtuluş Savaşı'nda ise, onu karıştırmayın için şimdi buradan söyleyeyim. Kurtuluş Savaşı ise Mudanya Ateşkesi ile savaşa ara verilmiştir. Lozan Antlaşması'yla Kurtuluş Savaşı bitmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nda ise Mondros Ateşkesi ile savaşa ara verilmiştir. Sevr Antlaşması ile savaş bitmiştir diyebiliriz Osmanlı açısından. Şimdi arkadaşlar, Mondros Antlaşması bizim için önemli. Niye önemli? Bir kere Dünya Savaşı'nı bitiren bir ateşkes antlaşması Osmanlı için, diğer devletler arasında da bu anlaşmalar oluyor. Sadece Osmanlı ateşkesi imzalanmıyor. İşte Almanya ile imzalanıyor, Bulgaristan'la imzalanıyor, Avusturya Macaristan'la imzalanıyor. Olay bu. Osmanlı için olanı bizi daha çok ilgilendiriyor. Çünkü sınavda bize Osmanlı'yı soruyorlar daha çok arkadaşlar. İsmen diğerlerini bilmenize de gerek yok. Ama olay olarak bu şekilde. Şimdi gelelim o Mondros'un bize nasıl sorarlar onu söyleyeyim size arkadaşlar. Bir kere birincisi şu. Maddeyi verirler, yorumlamasını bize sorarlar. Mesela derler ki, mesela yedinci madde. İtilaf devletleri güvenliğinin tehlikede gördükleri herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilirler maddesi. Bunu yorumlamasını bize ister, isterler. Ne, ne yorumlayabiliriz burada? Hemen şöyle.
İşgallere zemin hazırlıyorlar.
Evet, kesinlikle cevap. Deneme sınavında bu soruyu böyle sorarlar. Cevabımız da Osman hocamızın verdiği gibi. Minareye çalan kılıfını hazırlar, işgallere yasal zemin hazırlamışlardır diyebiliriz. Önemli stratejik noktaları her an işgal edebilirler. Yani şu şekilde söyleyebilirim size. Burası önemli bir nokta ve burada diyelim ki çok basit bir olay oldu. Taş attın işte, asker işte kendi güvenli tehlikede hissetti. Pat hemen işgal edebilirler. Anlık hiç şeyleri yok. Gözü yaşı yok yani burada. İkincisi, bu da önemli. Doğudaki altı ilde vilayeti Sitte'de karışıklık çıkarsa bu bölgelerde işgal edeceklerdir diye bir madde var. yirmi dördüncü madde. yedi ve yirmi dörde dikkat çekelim arkadaşlar. Bu maddeyle arkadaşlar neyi amaçlamış olabilirler? Doğudaki altı il diyor. Hemen Ermeni devleti kurmayı amaçlıyorlar diyebilirsiniz. Çünkü doğudaki altı ildeki amaç bu arkadaşlar. Doğuda Ermenilerin çoğunlukta olduğunu ispatlayıp burada bir Ermeni devleti kurmayı amaçlamışlar. İki maddemizi de bu şekilde yorumladık. Onun haricinde arkadaşlar askerlerimiz terhis edilecek, evlerine gönderilecek. İki, e, Osmanlı Devleti savunması bırakılmış. Osmanlı Devleti artık dışarıdan gelen işgallere açık hale gelmiştir. İşgallere açık hale gelmiş olması da Osmanlı Devleti'nin artık fiilen sona erdiğinin göstergesidir. Mondros Ateşkes Antlaşması'yla Osmanlı fiilen sona ermiştir diyebiliriz. Burada bir parantez açayım hocam. Ee, Osmanlı Devleti fiilen Mondros Antlaşması'yla, hukuken Mudanya Antlaşması'yla, resmen ise saltanatın kaldırılmasıyla son bulmuştur. Bunu bir kenara not alsın arkadaşlar. Çünkü geçen sene mesela Mudanya Antlaşması'nı sordular. Hukuken Osmanlı nasıl bittiğini bilmekte fayda var. Burada fiilen, Mudanya'da hukuken, saltanatın kaldırılmasıyla resmen Osmanlı son bulmuştur diyebiliriz hocam. Birkaç tane daha maddemiz var. Onları da şöyle söyleyeyim hocam size. Tüm haberleşme araç gereçleri İtilaf Devletleri'ne verilecek. Buradaki amaçları ise yorumlarsak bu maddeyi şöyle diyebiliriz. İşgaller yapılırken halkın örgütlenmesinin önüne geçmek istemiş. Yani Kars işgali uğruyor. Edirne'deki adam bunu duymasın. İstanbul'daki adam bunu duymasın. İşte halkın örgütlenmesini amaç, e, engellemeye amaçlamışlardır. Artı türe, e, Toros tünelleri olsun, Eskişehir'deki e, tren raylarımız olsun, ulaşım yerlerimiz olsun. Tüm bu yerler, önemli yerler İtilaf Devletleri'nin denetimine geçecek. Burada da önemli bu e, madenlerimiz vesaire bunların taşınmasıyla ilgili e, gidişata hakim olup ekonomik olarak da Osmanlı'yı çökertmek istiyorlar hocam. Farkındaysanız siyasi, askeri, ekonomik, e, toplumsal her alanda Mondros Antlaşması Osmanlı Devleti'ni bitirmiştir diyebiliriz. Türk halkının Mondros'a karşı tepkisi ne olmuştur diye sorumuz vardı daha önceki yıllarda. Türk halkı ise Mondros'a karşı bölgesel mücadeleye girişmiştir. Daha çok bölgeseldir. Çünkü birbirinden haberleri yok. Herkes e, canını kurtarmaya çalışmış. Bulunduğu bölgeyi kurtarmaya çalışmış.
Kuvayi Milliye mi?
Evet. Kuvayi Milliye. Onun öncesinde cemiyetler hocam. Türk halkının ilk ne yapmıştır Mondros'tan sonra? Cemiyet kurmuştur. Cemiyetler ne yapmıştır? Kendi bünyelerinde Kuvayi Milliye birliklerini oluşturmuşlardır diyebiliriz hocam. Burada da bırakalım hocam. Mondros bu şekilde güzelce anlaştıysak bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.